Selamünaleyküm arkadaşlar. Bakar mısınız güzelliğe? Önce bir fotoğraf alayım değil mi ben bundan? Şöyle bir de yavruyu koyalım buraya. Oh. Nefis. Bir tane çıkaralım. Köküyle koyalım. Çünkü kökü ayırt edici, sapı. Bir tane de böyle fotoğraf alalım. Nedir bu? Nergis mantarı Tricholoma caligatum. Genç evrede Tricholoma matsutake'ye çok benziyor. Tricholoma matsutake Japonlar için çok değerli, çok pahalı bir tür. Türkiye'de Tricholoma caligatum bol miktarda var. Lakin Biga'da hiç örneğini görmemiştim. Ben hiç karşılaşmamıştım. Geçen hafta bir arkadaşım bulunca konumunu istedim ve direkt konuma geldim. Sağ olsun, teşekkür ederim. Onun çekimini yapıyorum. Hemen bahsedelim. Genç evrede tamamen şapka sap ile birleşik durumda. Bakın, şapka kısmı burası. Bu daha sonra büyüyecek ve bu evreye dönüşecek. Lamellere dönüşecek. Şu altta korkabileceğiniz bir kapalılık var. Örümcek mantarlarıyla karıştırabilirsiniz, korkarsınız ama bu örümcek mantarı değil. Şuradan tanıyabilirsiniz. Sapı çektiğiniz zaman soyuluyor. Pişirirken de bunu soymamı tavsiye ettiler. Çünkü ben bu mantarı henüz hiç tatmadım. Arkadaşımdan 4-5 tane örnek aldım tatmak için. Hala yemeğini yapmadım. Yaptığım zaman size de haber veririm. Genç evrelerinin çok daha lezzetli olduğunu söylüyorlar. Yaşlandıkça acılaştığını söylüyorlar. Deneyeceğim. Çok güzel bir tür. Biga'dan da Tricholoma caligatum kayıtlara girmiş olsun böylece. Biz de anlatmış olduk. Bir de yaşlı örneğini çıkartalım. Lamelleri gösterelim. Oo, muhteşem. Gerçekten muhteşem lameller. Şöyle bir fotoğraf almaya da değecek yani. Şunu da çıkaralım. Evet. Şöyle yapalım. Muhteşem. Yenebilir bir tür. Nergis kokan bir tür. Harika bir kokusu var. Bütün evi kokutuyor. O derece muhteşem kokuyor. Yani bu kokuya hayran kalırsınız. Oho! Maşallah. Maşallah. Bunları gördüm ben burada olduğunda, bu kadar bol olduklarını bilmiyordum. Şunları çıkarayım şöyle. Bunları da görün. Bir öbekte epey caligatum varmış. Şapka kırıldı. Harika. Harikulade.
Evet, daha pek çok nergis mantarı bulmaya devam ediyorum. Bana soruyorlar, sabit aynı türleri mi anlatıyorsunuz diye. Hayır arkadaşlar. İzlemekte olduğunuz kanal muhtemelen Türkiye'nin en çok türünün anlatıldığı kanal. Evet, kaligatumları bulmaya devam ediyoruz. Bir de şunu belirteyim. Benim kanalımda pek çok mantar videosu, mantar türünün videosu var. Sadece izlemekte olduğunuzla sınırlı tutmak istemiyorsanız ana sayfada oynatma listelerim var. Oynatma listelerine giriyorsunuz. Oradan bir tanesini açıyorsunuz. Tüm mantar türlerini izleyebiliyorsunuz. Yani çok fazla tür var. Kaç tür koydum bilmiyorum. Çok daha rahat ardı ardına mantar türlerini orada görebilirsiniz. Oynatma listelerine ulaşmak için de ana sayfada videolar, short yazan bölümü sağa doğru kaydırıyorsunuz. Oynatma listeleri orada arkadaşlar. Atıyorum televizyonunuzda açıp ardı ardına izleyebilirsiniz mesela onu hiç ara vermeden film izler gibi. Bilginiz olsun. Başka bir türde görüşürüz. Allah'a emanet olun. Abone olmayı, like atmayı unutmuyoruz.